Islığımı da çalarım. Yo yo öyle değil, öyle değil. Di- diğer poz, diğer poz. İnanılmaz yakışıklı değil miyim?
Üf, mükemmel. <chuckles>
Koşarken değil, hani eller şeydi böyle, eller günahkardı.
<chuckles> Bence o daha tatlı.
Kardeşim yani kıskanç herif. Oo, şş, bak. Çok karizmayım ben. O ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne şimdi?
<laughs> Bence bu olsun.
Pis herif Yasin ya.
<chuckles> Za- savaş ganimeti. İnanılmaz bir şey. Sen Zorba'yı da biraz bir tur öldürelim. Zorba'nın heykelini dikelim.
Ben kaçtım.
Kardeşim senin de heykelinin dikilmesi lazım. Onu nasıl yapacağız?
Ben kaçtım, ben kaçtım. Ben yokum.
<chuckles> İnanılmaz.
Ben uzak uzak diyarlardayım.
Haritada kartlar yeniden dağıtılıyor.
Sıra sıra heykel yapalım ya.
Adadan kim el eğlenecek?
Bence Samet. <chuckles>
Abi beni yedi yüz defa elediniz zaten. Tabii canım, vücut bende, kas bende, tip bende, boy da bende. Yani yaşayan halimde bu kadardı zaten arkadaşlar bak. Arada bir fark görüyor musun? <laughs> Yaşayan halimde bu kadar zaten yani. Hiçbir değişiklik yok. Bu ne abi? Elimize verdiler şey mi bu? Yani ne yapıyorum ben burada?
Evet. <chuckles>
Ne yapıyorum ben burada? Avcuma bırakma. <laughs> Tövbe ya Rabbim tövbe.
Bak bak Samet.
Ya ben gidip avlanıp level al- Ba- bak adamım. Hey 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 hey. Hey bak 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 çok karizmatiyim ya valla. Allah vergisi kardeşim işte, herkese nasip olmuyor, ne yaparsın?
Ben de evi yapayım bu arada.
Ama birazcık daha mızrak yapayım da gidelim avlanalım be ya.
Demir mızrağı vereyim canım. Şey var, bende var mızrak.
Adama, ama adama sokacağım.
Yasin sen o metalleri nereden aldın?
Ben yarı sokmalı oynuyorum.
Sahilde droplar var zor.
Ne?
Sahilde kutular var sahilde.
Ha.
Kutuları kırınca veriyor. Gel ben sana kutuları.
Dur ben uzağım şimdi geleceğim de.
Mavi
Şevket'im, Yasin gelir misin balım?
Mavi
Şevket'in bir ricası var, o ricasını kırmayayım.
Gel.
Kanka bir tur yani Şevket rica etti.
Tamam.
Şevket için de ölürsün be. Bak. Bak oğlum. Şevket dedi lan, Şevket dedi. Pis herif. Bak taş atıyor kafama.
<chuckles>
Ya Şevket dedi be.
Ya inanılmaz. Nerede o?
Şevket dedi ha. Şevket'le konuş. Ben avcılığa gideceğim zaten. Hmm, burada güzel materyaller de varmış aslında.
Hani onlarla ev yapıyorum. <chuckles> Çarpma beni.
<laughs> Tamam kardeşim, çarpmadım ya, bir şey yapmadım ya.
Konuşma bak gördüm yayını.
Hayır Şevket dedi diyorum. Öl diyorum, adam şey yapmıyor kanka. Bir tur öldürdüm de. Omae wa moshindeiru dedi. Aynen arkadaşlar, bir yandan tıkındığım için kamera kapalı.
Hazır Yasin abi ölmüşken bir tur heykeli yapmanız yok mu abi?
Social eating. Social eating.
Yapsana kendini.
Rica ederim, rica ederim Şevketçim.
Onun ben kulak ardını bir şey yaptım. Nerede?
Samet abi. Samet abi. Alo.
Turşu yiyordum, mikrofonu kapadım.
Yemek yiyorum.
Sana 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 hediye getireceğim. Çok seveceğini düşünüyorum.
Eyvallah canım, teşekkür ederim. Vallahi Pterodon severim, Parasaur severim, Argentavis severim.
Ya, ya öyle şeylerle işimiz yok. Biz ponçiklik seviyoruz.
Dodo mu?
Yok.
Yedik onu ya serinin başı.
Kanka yiyoruz ya biz bu arada, dayanamıyoruz abi, Dodo'yu modo'yu yiyoruz.
O sizin o sizin hainliğiniz.
Samet geldi böyle Dodo öyle.
Yani dodolar yeniyor.
Yasin'in hainliği o.
Açtık açtık. Samet yok. Ya Samet ya Dodo'ydu.
Samet abiyi öldürüp yeseydin daha mantıklı.
Beni zaten üstüne öldürdü.
<chuckles> Yap.
<chuckles>
Onu da yap.
Beni üstüne öldürüp yedi beni bir tur, öyle şey yaptı.
Abi abi.
Kankam bu arada e, Zor Bey senin şey sesin çok geliyor kankam biraz. Klavye mouse.
Mikro çok mu geliyor? Onu ayarlayayım.
Ona bir bakarsan sana zahmet.
Tamam bir dakika.
Düzenli ve sık aralıklarla geldiğinden mütevellit.
Tamam onu ayarlayacağım ama bir dakika.
Hiç sıkıntı yok.
Bir tuşa basmam lazım. Benim sesim fazladır da ondan. Zaten mekanik klavye diye satıyorlar Samet abi. Dandik gundik şeyler ya. Bizim işimiz olmaz.
Benimki de yarı mekanik, bakma benimkiler, benimkinde yayına çok geliyordur da.
Ses çıkartıyor sadece.
Yo, gelmiyor.
Gelmiyor mu yayına?
Geliyor Murat bu arada ya.
Kanka nasıl gelmiyor ya böyle hani. Millet şey diyor.
Yazıyor yazıyor.
Abi yavaş bas klavye abi. Gavurun malı değil o, senin malın diye böyle.
Yok abi hızlı yazarken o zaman geliyor da hani normal şu an oyundayken gelmiyor.
Çünkü klavye tuşuna basmıyorum Murat.
Bunlar gelmez de.
Şimdi geliyor mu?
Mantıklı tabii. <chuckles>
Yok şu an. Evet kesildi gibi.
Bir tık o kadar az değil.
Abanayım mı?
Aban bakayım zor.
Geliyor.
Geliyor. <chuckles> Abanınca tabii.
Abanınca geliyordur.
Abanınca geliyor.
<chuckles>
<laughs>
Onu ben hissettim ben.
Dur, onu biraz daha.
<chuckles>
Bu nasıl çağ kardeşim ya? Öf, dalağım şişti yemin ediyorum koşmaktan be. Ne almış ya?
Vallahi niye Parasaur kesiyorsun ki abi?
Yemek için.
Dodo kes.
Ne yemek için ne yapacağız? Deri
Neyi keseyim?
Dodo.
Ya kanka delikanlı adam dodo mu yer? Dodo benim nereme yetsin? Baksana şu heybete.
Az önce kendi evcil Dodo'nu da yedin az önce.
O
<chuckles>
Samet abi.
onu Yasin yedi. Onu Yasin yedi, benim de ağzıma tıktı zorla.
Samet abi.
<chuckles>
Ne canım?
Sana kutsal bir görev vereceğim ve bu seri boyunca bu görevi yerine getirebilir misin?
Ne yapacağız?
Birisinin hayatını koruyacak.
Kimin?
Kimi?
Getiriyorum.
Benim diyor. <chuckles>
Getiriyorum.
Ağzına sıçayım.
Yerim bu arada ya.
Ya şu parasauru avlamama yardım et ya.
Net Dodo getiriyor bak. Çok net yüzde yüz Dodo. <chuckles>
Yasin şuna bir el at.
Dodo'yla işimiz olmaz.
Nasıl kötüsün sen?
Getiriyorum. Bak çok güzel koşturuyor. Pıtır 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 koşturuyor. Hız kaybı da yok. Seni her yerde takip eder Samet.
Bana bana.
Oh, şükür ya.
Ya.
Kardeşim ölmek bilmedi biliyor musun ya? Y-
Gel bak. Tasarruf.
Yemin ediyorum var ya, yıllarca peşinden koştum neredeyse ya. Ben neredeyim?
<chuckles> Sağdasın. En sağdaki sensin.
Ha? Sağdaki benim miyim? Sağdaki nasıl benim? Bu sensin oğlum.
Bana göre sağ, sana göre sol. Gel bu bu.
E bur burada kimse yok.
bu.
Ben Dodo muyum be?
Sen mi?
Ben burada yokum Yasin. Burada ben yokum.
Sen de varsın bir daha.
Heh, şu an varım.
Baka giriyor arada.
Oo.
Samet abi.
Ne getirdin?
Hazır mısın?
Hazırım.
Yok.
Eve gel.
Ee, neydi? Üçüncü günün şafağında nereye bak? Batıya bak. Batıdan geliyorum. Görüyordur beni.
Yer algım yok.
Bak buradayım. Buradayım.
Evet.
Gördün mü? Gördün mü? Bak.
Gördüm gördüm. O ne be?
Dırırırırırım.
Vay! Hamdullah mı?
Eee.
Kanka hayvan beni...
Evet.
Ay pardon. Hayvan beni tanımaya çalıştı.
O vurdu bu arada.
Hayvan beni tanımaya çalışıyor şu an. Ne yapıyorsun lan? Aa, bunu bir seveyim. Dur bunu bir seveyim. Bunu bir seveyim. Sevme...
Abi tövbe estağfurullah.
Sevme emotunu bir alayım.
Bak bu dans ediyor bak.
E hiçbir şey gözükmedi. Hayvana mı yedirecektim? Ben kendim yedim onu.
Nasıl ya?
Yasin hayvana mı yedirecektim? Kendim mi yiyecektim? Galiba hayvana yedirecektim ya.
Ne yediriyorsun Samet hayvan?
Allah bilmiyorum. Hamdullah artık senin.
Şey lan, S M var ya, S M hani.
Elden sonra doluyor bunda.
Nasıl bunda olmuyor ya?
Aa, ne anlamı kaldı o zaman? Hamdullah sevemeyeceğim.
Vallahi ya Yasin sen kötüsün bu arada ya. Kötüsün be. Hayallerimle oynadın.
İnanılmaz.
Ben şu ateş başına geçeyim, iki lokma bir, bir şey yiyeyim ya.
Yok.
Kendi heykelimi izleyeceğim. Kendi heykelimin asalete eşliğinde.
Burası bayağı iyiymiş bu arada.
Hiç yırtıcı.
Samet abi oyun Türkçe de mi?
Evet. Ben Türkçe oynuyor.
Türkçe mi?
Şey, e, Ragnarok'ta Equus diye bir hayvan var.
Evet, biliyorum.
E, şey oyun Türkçe olunca atıyor. Ona yaklaşma. At, ata benziyor.
Çok güzel düzelttiler onu.
Ne?
Düzeldi o.
Ben dün aynı sorunu yaşadım.
Ya Game User dosyalarıyla alakalı düzeldi o ya. Game User ayarları senden bundan çıktıktan sonra. Samet'e ata bindi, at falan bindi ya. Daha önce.
Değil mi?
Hı hı.
Sıra bende mi şimdi? Beni de mi asacaksın?
Gerekiyor.
Eşyalarımı koyayım da.
Çubuk Yasin'e girdiğinde daha güzel durdu. Ben de kendime güzel bir poz ayarlayayım.
Beni kim öldürecek?
Seni ben öldürebilirim ya da Samet öldürsün.
Vallahi Hamdullah üstüne salarım.
Ben zor bir el kaldırmam.
Üstünüze salarım.
Aa,
Ben Zorbe'yi kesmem. Benim derdim senle lanet olası.
Ya, üf.
Vurma be, vurma be. Şaka yapıyordum be. Aman be. Hemen öldürüyor, hemen öldürüyor ama. Abi şaka yapıyordum abi.
Dur be, şimdi de şey mızrak. Bak. <chuckles>
Samet abi beni kesersen on kilo et çıkar. Bence bir daha düşün.
Zor Bey.
<laughs>
Zor Bey nasıl durdu? Bu arada silah, e, oku alabilirsin Zor Bey.
Bu Samet abi mi?
Evet, o Samet. Çirkinlik abi.
Hadi canım. Güzel durdu, güzel.
Bu.
Ya Yasin bir şey soracağım. Beni öldürmekten zevk falan mı alıyorsun ya?
Evet.
Biliyorum. Ama o kadar da olmaz abi. Evet, ikinci sezonun ilk yayını arkadaşlar. İkinci sezonun ilk yayını.
Bence gayet evet. Zor Bey üzerine bıraktım.
Lifleri attım kazara ya.
He?
Bıraktım mı?
Dur etleri falan alıyorum da et, e, etleri aslında şey yapalım.
Abi ya, yeterince pişiriyorum ben şu anda. Et olmayan gelip al.
Ya ondan değil çürüsün diye dedim. Hadi öldür beni.
Spoiler bin modu var.
Beni. Ama beni öldürürsen yatak yok.
Bin modu var.
Samet abi doğdu yatakta.
Bunlar
Üç tane kankam yatak.
çiçek, üç tane çiçeği var. Ben çiçek koyuyorum onları bilerek. Görüntü kirliliği olmasın.
Ee, tamam. Ba
İç içe mi yataklar?
Evet.
Bana saldırın.
Ay Triceratoptor. Ne bunun adı ne
Ona
Hadi beni öldürün.
lan?
Beni öldürün.
Tri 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 trise.
Kıyamıyorum. Kıyamıyorum. Neyse ya.
Öldür öldür. Bir şey olmaz. Oo, kocaman karakter aç.
Nasıl bir bağırdı be? Fena bağırdı bu arada.
Bu şey veriyordu değil mi? Ee, experience veriyordu sağdakilere.
Evet evet hepsine experience veriyor.
Görüşürüz, görüşürüz babuşum. YouTube'a gelecek bunların hepsi, merak etme.
Hazırlık yapıyoruz. Son aksiyona dahil olacağız.
Ee, ne yapacağız kankam misal? Bize biraz planlarımızı anlatsana.
Kanka ilk başta haritayı keşfedeceğiz. Haritada çok keşfedecek yer var. Mağaralar var, şelaleler. Buzlu alan çok mesela çok güzel bir tasarım var buzlu alan. Sonra e, tuzak kurup ejderha avına git. Ama onun için biraz hazırlanmamız gerekiyor.
O iş zor gibi geliyor bana ama.
Çok basit ya. Ben daha, ben yürekli yumurta çaldım bu arada. Yürek. Seri dızcılardanım ben. Çok seri çalabilirim. Ha bak Zor Bey.
Ben o zaman bir, bir tur keşfe gidiyorum kanka.
Da keşfe git kanka. Şu diyeceğim şey de et çürütme modu.
Efendim.
Gel
Ne onu biliyorum ya. Gördüm.
spoiler vereyim.
Şey. Aha. O modları iyi şey yapmış.
Ben buradan aşağı doğru gidiyorum.
Tek mod bu arada ya. Bir tek bunlar hep müzikle çalışıyor.
Benim ayaklar beni tartmıyor gibi chat, fark ettiniz mi? Harbiden benim ayaklar beni tartmıyor gibi. Bu arada ben neden mızrak yapamıyorum? Çakmak...
Saman toplayabilecek
Çakmak taşlarımı Yasin almış.
<chuckles>
Kardeşim neden neden zaten dibin taş dolu ya.
Depoda var.
Depoda var gel.
Yok sana öyle geliyor. Bence tartmıyor ama ya.
Ben Zor Bey'i de yerleştireyim. Evi bitireyim. Demirciyi falan.
Demir de bıraktım ben oradaki şeye bayağı bir.
Aynen kankam, ufaktan o sistemleri ayarlarsın. Bir tane mızrak olsun en azından elimizde, kendimizi savunabilelim. Üçüncü sezon modsuz mu olsun? Ama modsuz çok iş yap... Ya gerçi şu an mod yok ki yani. Hangi moddan bahsediyorsun?
A- ağır mod yok ki. Ağır mod değil yani. Bir tek yumurta modu var şu anda. O da yumurtayı hızlı büyütmek için. Başka bir mod yok.
Aynen, başka doğru düzgün mod yok.
Samet
Kollarınla yürü mü? Hayda.
Bir de Samet ölüsünü sürekli şey yapmasın diye şey modu var. Hani ölüm alma modu var. Başka
Çünkü ben sürekli ölüyorum. Ee, ölmeye de devam edeceğim muhtemelen.
uğraşmasın sürekli gidip gidip şey yapmaya, yayındakinden sıkılma.
Buralarda saldırgan yok değil mi?
Hiç saldırgan yok. Hiç. Bir tane bile bulamazsın.
Dodo bile yok ya doğru düzgün. Şey Dodo diyorum, Dilpo bile yok. Dildo, Dilpo.
Aynen. Buralar en sakin bölge bu arada. Hani baştan
Ya bir gün ışığında göreydik şurayı be.
sabah oluyor. Standart bu arada. Güneş e, geceyi hızlandırmadım. İstiyorsan onu da ayarlayabilirim sonraki gün.
Ya aynen aynen, ileride gece de böyle hızlı geçerse çok güzel olur. O kollar ne? Amino asit de kolları onlar. Onlar amino asit kolları.
Kanka sanki bu arada dinozor sayısı bir tık az mı?
Evet.
Kanka har haritanın ilerisine gidince görürsünüz ya. Standart dinozor.
Ya şey çıkmamış da olabilir belki, daha yeni açtı.
Normal. Aynen. Daha server daha yeni ya. Bak geçen seferki gibi arttırırım sonra F P S'in ona sorun oluyor. Onu arttırmıyorum bile.
Ve Batuhan'e bana bir ejder alın hadi demiş. Lan daha ilk çağdayız lan. Elimizde mızrakla ejder almaya mı gidelim kanka?
Alırız ama yetiştiremeyiz. Sorun orada. Alırız.
Ejder sütü lazım değil mi?
Sen yetiştiremeyiz. Nasıl bayıltacağız?
Ejderi bayıltıp sütünü mü alıyorsun?
Dişi ejderleri bayıltıp sütünü alacağız. Onun için tuzak yapacağız. Ejderi içine sokacağız. Birimiz yem.
Ben olurum.
Yem ben olurum. Yem ben olurum. Onu bir deneyeceğiz kanka. O olmazsa hani çok zorlanırsak şey yapacağız. Yani bir tane silah var. Direkt tek atıyor hayvanlar. Direkt otomatik tek mermiye. Tranq Arrow diye bir şey var. Tranq Rifle. O modda kurdum hani zorlanırsak.
Hı hı.
Onu deneyeceğiz. Ama önce tuzağa deneyeceğiz yani. Tuzağa çekeceğiz. Hepimiz birlikte ok atacağız şeye.
Ejderha.
Hı hı.
Chat bu
Tuzak kuracağız.
Direkt ejder temleme var mı?
arada bir bir Pterodon avlayacağım.
Yok. Yumurtayı çalıyorsun. Sonra
Sütünü almamız lazım.
kesince vermiyorsun. Bayıltman gerekiyor zor bey. Dişi. Kesince süt çıkartmıyor maalesef. Onu ayarlamışlar.
Ama onu arttırman lazım galiba yumurta çıkışı hızı.
Hallettim onları. Sıkıntı yok. Bunların hepsi ayarlı. Ee, minimum bir yumurta on dakika.
O güzel.
Onun ikisini ayarlı. Yoksa üç gün falan sürüyor yani standart bir ejderha yumurtasının için.
Aynen.
Oyun günüyle üç gün.
Yok.
Aha.
Normal gün.
Yok, normal gün.
Normal günle üç gün.
Evet.
Aynen. Mesela kaya fırlatan var ya abi.
Hı hı.
Onun tame olması altı saat normal saat.
E biz yan map'e gidelim abi. Yan map'te oynayalım.
İşte.
Yayına göre ayarladım.
Fransa serisi sona erdi arkadaşlar. G G değil, merak etmeyin. Oynadık, bitirdik. E, hatta Yasin'le birbirimizle bile kapıştık ve Samed Güngör Ekstra'ya bütün bölümleri gelecek.
Epic yani.
Dünkü oynadığımız Hearts of Iron dört de bitti misal.
dört oyna.
Muhakkak serilere nokta koyuyoruz yani. Space Engineers da bitik. Her şeyi bitirdik. Adam akıllı oynayıp bitirdik.
Yarım seri yarım seri yok gibi bir şey.
Aynen öyle yani. Muhakkak bir finali var böyle aniden hop bugün var yarın yok e, durumu yok. Şimdi birazcık üzerime narko alayım. Çiğ etim var.
Ee, deri getirebilecek var mı üzerine bana biraz?
Deri yok ki.
Pterodon'u alayım balım. Hepsinin içinden geçeceğim.
Tamamdır.
Pterodon eğri.
Kit. Ha.
Pterodon'a yeri açılmadı mı daha?
otuz ikide açılıyor. otuz iki mi otuz yedi mi?
Neyse alır eve ıslıkla gezdiririm, ne yapayım. Ve Batuhan beni yediniz zaten unutmadım demiş. Ben yemedim kanka, Yasin yedi.
Heykelini daha ne istiyorsun?
Ya heykel olarak yaşıyorsun artık. Şey olarak e, düşünme böyle, bedenen aramızda değilsin ama heykel olarak aramızdasın.
Söz verdim. Aynen aynen sözümüzü tut.
Um, yo yo şey e, biz gelişiyoruz kankam bir şekilde. on iki yaparsak da her şeyi tek atarız ya, o o kadar sıkıntı değil. Bunlar daha ilk bölümler.
Yani bir saatte bitmesin. Bir saatte bitmesin oyun ya. üç x bence gayet ideal bir şey. Ben hep böyle
Günlerce oynarız ya. Colony Survival falan da kur kanka ama bak onu unutma.
Onu bana bu akşam mutlaka yaz WhatsApp'tan veya bana hatırlat ben.
Öyle yapalım balım çünkü Colony Survival da güzel oyun. Ya benim bulunduğum yerde de pek yırtıcı yok gibi ya. Pomia falan filan var böyle. Aşağılarda bir yerlerde spawn olmak lazım galiba. E madem yok ben de der... Ah bir saniye buldum galiba.
Götüreyim mi sizi yırtıcı? Eğer istiyorsanız. Bu map'i de hani çok iyi biliyorum. Bu map'leri çok. Bu map'in P V P'si çok güzel oluyor.
Bayıltsam da binemeyeceğim de çocuğa gerçi.
Ne alıyor?
Kırmızı pitereye mi saldırıyor?
Ha ha.
Ona saldırma. O yüz elli level abi. Bayılma.
Level mı?
Ben denedim. yüz kırk level.
elli beş level benimki ya.
Güzel, çok güzel.
elli beş mi?
Ha ha.
kırk level alalım zor bey.
Bu tarafa da bir tane uçtu da bayılmadı ya. Rank olmadığı için.
Gel şey yapalım, yapalım.
Aa,
Yapıyorum size trank. Bola şey de var. Ee, crossbow da var.
bol alıyorum da beceremedim. Yezevir bir dinozora adını veririm de şu an hiç dinozorumun olmaması gibi bir problemimiz var ne yazık ki. Çok ufak bir problem biliyor musun?
Trank.
Tabii canım, mızrakla T-Rex avlarım, hiç sorun değil.
Tabii ya, ne var? Direkt sallama.
Aga T-Rex demeyin bana ya. Hala içim içimde
Ananı yiyeyim. Beyler. Ağzım dolu küfür de edemiyorum.
Ne yaptı Samet?
Leş kargaları. Kanka sırtlanlar.
Aha! <chuckles> Yırtıcılar buldu Samet.
dört beş taneler yüze yüze geliyorlar. Kaç oğlum, oğlum yürüsene. Ee,
<chuckles> Öldürüldü. <chuckles>
mızrak çekip dalacaktım geri de o, o kadar o, o iş öyle olmuyormuş galiba.
Ha, yırtıcı yok dediniz. Ne oldu şimdi?
Evet, teki yedik abi. Çok tatlı. Ma- mala bağladık. Lan yazık zor bir be. Pozisyonlarını değiştirip durma be vicdansız. Bak bak bak, kendine crossbow vermiş.
Ne?
Silah vermiş ya. Sen var ya sen. Sen var ya sen. Gel oğlum sana bir kafa atacağım sana şöyle bir ya.
Ne yapıyor bana ya?
Bırak beni kafese kitle. Kitle, bırak beni burada be. Pis herif. Ben yeni dinozorum. Yeni dinozor istiyorum. Ejderha istiyorum. Batuhan'cığım ben de istiyorum ama bazı şeyler öyle istemekle olmuyor babuşum be.
Evet.
Ee, kanka sen yayın açsana, ben Discord'dan senin yayını vereyim, bir tıkınayım kamerayı kapatıp ya.